Hey dostum, sana söylüyorum. Evet, sana. Haydi gülümse biraz. Tatlı bir kahkaha ile kalk yatağından. Aynada gördüğün yüze bir öpücük at. Aç perdelerini sonuna kadar, çek içine uyanan günü. Çıplak ayak ile dolaş bir kere. Belki de bilmediğin bir evdesin. Belki de evim dediğin yerde sadece misafirsin. Dokun sana ait olan her ne varsa, bırakma hiçbir düşü yarınlara. Yıkarken yüzünü suya iyi bak. Unutma, okyanuslar gizlidir o bir tek damlada. Yeter ki yüreğinde tutuşsun bulutlar. Hiçbir ölü ödeyemedi borcunu. Hiçbir ölü doğurmadı bir çocuğu. Hiçbir çölde yetişmedi düşen bir tohum. Yaşamın içindeysen içinde ol. O dedi, bu demiş gibi değil. El için değil, alem için değil. Kendin için doya doya ol. Hey dostum, sana söylüyorum. Gülümse, bak güneş ve ay hiç beklemedi seni. Her gün ne olacaksa oluyor ve her gün ya senle ya da sensiz doğuyor güneş. O zaman doldur ciğerini ve haykır. Ben diriyim diye, yaşam bana ait, özgürüm diye. Bırak mışlar ve mişler, korkular, endişeler kaybolsun. Sen yeter ki yeşert düşlerini. İsterse saksıda bir tek ot olsun ama senin olsun. Ama dostum yeter ki istediğin olsun. Pişmanlıklara değil umutlara aç seni dimdik tutan kalbini. Kullanılmadık hiçbir eşyanı bırakma. Hiç söylenmemiş bir sözle seviyorum de. Seninle yürüyenler de olacaktır. Önünde dikilenler olduğu kadar. Onlara sıkı sarıl. Çünkü hiçbir el boşlukta asılıp kalmamalıdır. Bir hayatı kucaklamak ne güzel. Ne güzel bir hayale sahip olmak. <laughs> Ey dostum, sana söylüyorum. Kafesinin içinde çırpınan serçe değil, küllerinden dirilen zümrütü anka ol. Yaşamın kıyısında dolanma, ta içinde ol. Hadi dostum, hadi gülümse. Ne olmak için doğduysan onu ol. Ne olmak için doğduysan. Geçmiş olsun.